Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kaldıkları maçın ardından açıklamalarda bulundu. Hücumda istediklerini yapamadıklarını belirten genç teknik adam, girdikleri pozisyonları değerlendiremediklerini söyledi. Bulut, gelecek hafta oynayacakları Galatasaray derbisinin ise Hatay maçından çok farklı geçeceğini vurguladı. İlk yarı istediğimiz gibi gitmese de oyun, ikinci yarı daha baskılıydık. Rakibin kalemize gelmediği bir oyun oldu. Böyle bir tabloya karşılayacağımızı biliyorduk. Geçiş oyunları ile pozisyon bulmaya çalıştılar ama izin vermedik. Bir tane pozisyonları yok. Bizim üç dört pozisyonumuz var. Rakip dokuz kişi oynadı. Şansları iyi değerlendiremedik. Hücum anlamında yetersiziz. Çalıştığımız hücum organizasyonunu oyuncularımız sahada benzer şekilde uygulamalıydı. Oradan biraz uzaktık. İstediğimiz, antrenmanda çalıştığımız şeyleri sahada da uygulamamız gerekiyor. Onun dışında çıkınca istediğimiz tablo ortaya çıkmıyor. Önümüzdeki haftalarda bunu göstermemiz gerekiyor. Hücum organizasyonlarını istediğimiz şekilde gerçekleştirirsek skor da farklı olurdu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.